Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Astra H kasa aracımız üzerinde bulunan gündüz farı özelliğini aktif etmek. Ee, bu videoda aracımızda şuradaki yan taraftaki aydınlatma anahtarlarını açmaksızın aracımızı çalıştırdığımızda yanmasını istediğimiz far kombinasyonunu aktivasyonunu yapacağız arkadaşlar. Opcom cihazımızla bunu aktif edeceğiz. Aracımızı çalıştırdığımız takdirde, yani araç çalışıyorken ya da aracımızın kontağını açtığımız takdirde hangi far gruplarının yanmasını istiyorsak bunu Opcom cihazımız ile programlamasını yapabiliyoruz arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda bundan bahsedeceğim. Konuyu çok fazla uzatmadan bilgisayarımızı bağlayalım. Opcom ile devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilgisayar tarafındaki işlemimizi yapmak için Voxcom programına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada diagnostikten devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, e, önceki videolarda çok fazla soran arkadaşlar oluyor. Opcom cihazımın e, versiyon numarası versiyon bir nokta yetmiş, e, program versiyonu da e, şurada görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi üç yüz dokuz A. Bu programı kullanıyorum arkadaşlar. Versiyon bir yetmiş Opcom cihazını kullanıyorum. E, bunu temin ettim. Temin ettiğim satıcıda ürün e, ben alırken birkaç adet kalmıştı. Şu an için hiçbir şekilde e, stoğunun olmadığını söylüyor arkadaşlar. Evet, açılan sayfada aracımızın model yılını seçiyoruz. Daha sonraki sayfada modelini seçiyoruz. Daha sonraki sayfada body kısmından devam ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan U iki seçiyoruz. En alttakinin bir üst sekmesini. Açılan sayfada sağ altta Programming'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sonraki sayfada Program Variant Konfigürasyon seçeneğini tıklıyoruz. Burada aracınızın güvenlik kodunu giriyorsunuz arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi önümüze açılan sayfada ikinci seçenekte Daytime Running Light, yani gündüz farı e, seçeneği var. Burada buraya tıkladığınız zaman beş seçenek var arkadaşlar. Bu beş seçeneğin her birisi farklı farklı e, konfigürasyonu var bunların. Her birisi farklı farklı şekilde konfiglenmiş bir seçenek arkadaşlar bunlar. Bunların ne işe yaradığını da e, şöyle göstereyim size. Bakın şu şekilde bir sayfamız mevcut. Burada arkadaşlar versiyon birde bakın ekran parlaklığı ayarlanmaz. Gösterge paneli ve düğmeleri parlaklığı ayarlanabilir. Gösterge panelindeki işaret lambası yanar. Bakın konfigürasyon birde park lambaları yanıyor. Daha sonra kontak açıkken e, park lambası ve kısa farlar yanıyor arkadaşlar. Yani buradan, bu sayfadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangi versiyonda hangi ışık yanıyor, e, hangi versiyon sizin için uygun. Buradan bakıp buradan seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayfanın linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Burayı kapatıyorum şimdi. Programımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir seçeneği seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben beşi seçeceğim. beşi seçtim. beşi seçtikten sonra program seçeneğiyle yazma işlemini onaylıyorum arkadaşlar. Yazma işlemi başarılı. Arkadaşlar bu e, aktivasyonu iki farklı menüde yapmanız gerekiyor. E, biz şu an birincisini yaptık. Aynı şekilde yine e, şöyle geri geleyim. Bakın body seçeneğinde en altta Reach ile devam ediyoruz. Açılan sayfada sağ altta Programming'e tıklıyoruz. Daha sonra Program Variant Konfigürasyon seçeneğine tıklıyoruz. Güvenlik kodumuzu giriyoruz arkadaşlar.
Açılan sayfada üçüncü seçenek olan Daytime Running Light'ı seçiyoruz. Az önce ilk operasyonda seçmiş olduğumuz versiyon numarasını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani orada beşi seçtiysek burada beşi seçmemiz gerekiyor. Orada biri seçip burada beşi seçme ihtimalimiz söz konusu değil arkadaşlar. Bu sefer düzgün çalışmayabilir. Araç beyin tarafında farklı çakışmalar söz konusu olabilir. O nedenle diğer menüdeki seçmiş olduğunuz versiyonla buradaki seçmiş olduğunuz versiyonun aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Versiyonu seçtikten sonra programla kaydediyoruz. Yazma işlemi başarılı arkadaşlar. Şimdi bu menülerden çıkacağız. Komple çıkacağız. Geri geleceğiz. Kontağımızı kapatıp Opcom cihazımızı sökeceğiz. Önce kontağı açıp farlarımıza bakacağız. Daha sonra aracı çalıştırıp farlarımıza bakacağız. Hangi durumda hangi ampulümüz, hangi farımız yanıyor bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi işleme geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi kontağımızı açtık. Herhangi bir e, far ya da park lambası uyarı ışığı yok. Bunu şimdi hemen farlarımıza bakarak kontrol edeceğiz. Şu an sadece kontak açık konumunda. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir far yanmıyor. Arka kısımda da herhangi bir park lambası yanmıyor arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi aracı çalıştırarak deneyeceğiz arkadaşlar. Şu anda tabi bakın bu esnada e, far açma anahtarımız sıfırda. Hep sıfırda, bunu hiç ellemiyoruz. Şimdi aracımı çalıştıracağım arkadaşlar. Evet, aracımı çalıştırdım. Far anahtarım yine sıfırda. Evet, bakın şu an kısa farlar yandı. Arka tarafa bakıyoruz. Arka tarafta da sadece e, parklar yanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi versiyon beş, e, aracımızı çalıştırdığımız zaman ön kısa farları ve arka parkları çalıştırıyor arkadaşlar. Bu durum sadece araç çalıştığı zaman e, geçerli. Sadece bu durum için söz konusu. Görmüş olduğunuz gibi e, far anahtarım sıfırda. Hiçbir şekilde bunu açmıyorum. Buna hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Aracımı çalıştırdığım zaman sadece ön kısa farlarım ve arka parklarım yanıyor. Ee, bu versiyonu beşinci versiyon bu işleme yarıyor arkadaşlar. Siz dördü aktif edip ya da üçü, iki, biri diğer seçenekleri aktif edip e, size göstermiş olduğum e, diyagramdan e, farklı seçenekleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Farklı e, far konfigürasyonunu kullanabilirsiniz. E, şu an beş numara benim için gayet uygun bir kombinasyon. Ön farların ve arka parkların yanması e, güzel bir kombinasyon arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. E, kadranda herhangi bir şekilde farınızın yandığına dair bir uyarı, e, ikaz durumu söz konusu değil. Bakın şu şekilde parkları açtığım zaman aynı şekilde burada e, far işareti çıkıyor burada. Park işareti çıkıyor arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar bu özelliği kapatmak istiyorsunuz. E, farınız, hani farınızın yanmasına rahatsız oldunuz arkadaşlar. E, bu hep bu şekilde yanacak mı diye soracak olursanız hayır. Şuradaki far anahtarını hızlı bir şekilde bakın sıfırdan ikinci konuma getirip kapattığınızda farınız sönüyor arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Aracımız hala çalışıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi farımız söndü. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. ikiye alıp sıfır yapıyoruz tekrar. Görmüş olduğunuz gibi devrede şu an yanıyor. Evet arkadaşlar, gündüz farı aktivasyon videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aktivasyonunu yapmamızı istediğiniz işlemler varsa yorum kısmından bize bildirin arkadaşlar. Bu talepler doğrultusunda yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone sayımız on bin üç yüzü geçti arkadaşlar. Ee, büyük bir aile olma yolundayız. Herkese şimdiden çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun, iyi ki buradasınız.